Değilsin. Müslim değilsin. Neden sadece Müslim değilsin? Allah insanlara tek bir din indirmiştir. Bu dinin adı İslam'dır. Allah'ın indirdiği kitap olan Kur'an eksiksizdir, detaylıdır, apaçıktır. Ancak insanlar zamanla Allah'ın gönderdiği bu dosdoğru yoldan saparak kendi aralarında gruplara, hiziplere, mezheplere bölündüler. Dinlerini parça parça edip mezhep mezhep olanlar yok mu? Senin onlarla hiçbir ilişkin yoktur. Onların işi Allah'a kalmıştır. Sonra Allah onlara yaptıklarını haber verecektir. En'am 159. Onlardan dinlerini parça parça edip grup grup olanlar gibi olmayın. Her grup ellerindekine güvenip sevinmektedir. Rum 32. Kur'an'da açıkça uyarıldığı halde bugün insanlar Sünni, Şii, Alevi, Caferi, Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli gibi birçok mezhebe ayrılmıştır. Bu gruplar sadece farklılık göstermekle kalmamış, birbirlerine düşman olmuş, hatta birbirlerini sapık veya küfürde görmeye kadar varan ithamlarda bulunmuşlardır. Hepiniz Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, ayrılığa düşmeyin. Ali İmran 103. Oysa Allah'ın ipi Kur'an'dır. Kur'an'da mezhepler yoktur. Kur'an'da Caferilik yoktur, Hanefilik yoktur, Alevilik yoktur. Bu isimlerin hiçbiri Allah'ın indirdiği kitapta geçmez. O halde bu isimlerle din kurmak, Allah'a ortak koşmaktır. Aynı Allah'a, aynı kitaba inandığını söyleyen bu mezhepler, temel ibadetlerde ve helal haram hükümlerinde bile birbirine zıt düşer. Üstelik Kur'an'da olmayan haramlar koyarak Allah'a iftira atmışlardır. Sakın dillerinizin yalan yere nitelendirmesiyle bu helaldir, bu haramdır demeyin. Allah'a iftira etmiş olursunuz. Nahl 116. Allah'ın hükmü birdir, çelişmez. Mezheplerin çeliştiği yerde Kur'an'ı terk ettikleri ortadadır. Allah'ın yetki vermediği kişilerin sözleriyle helal ve haram koymak Allah'a ortak koşmaktır. Onlar Allah'ı bırakıp hahamlarını ve rahiplerini Rabler edindiler. Tevbe 31. Kur'an varken başka kaynaklara yönelmek sapmadır. Allah dinini mezheplerle değil tek bir kitapla tamamlamıştır. Bugün sizin için dininizi tamamladım, üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Maide 3. Ayrıca Allah bize Müslim olmamızı emreder. Kur'an'dan habersiz anlamadan atalarını taklit ile din yaşayanlar ise kendilerine Sünni, Alevi, Şia gibi isimler takar. Hac 78. O, daha önce de şimdi de sizi Müslimler olarak isimlendirdi. Ali İmran 102. Ey iman edenler! Allah'tan ona yaraşır biçimde sakının ve ancak Müslimler olarak ölün. Mezhepler değil, Allah'ın indirdiği Kur'an doğru yoldur. Düşün, aklet, Allah'ın ipine sarıl ve mezheplerin değil, Kur'an'ın peşinden git. Neden?